Evet arkadaşlar, samanımız bitmiş. Bugün saman aldık. Biraz da pahalıya aldık. Evet arkadaşlar, şu an saman boşaltıyorlar. Ambar böyle bu şekilde. Göstereyim size. Şu eski mercimek samanımızdır, kalmıştı. Yeni mercimek samanını aldık. Kilosu üç milyon elli bin liraya aldık. üç bin elliye aldık kilosunu. İşte böyle. Bu kamyon sizce kaç ton geldi saman olarak? Kaç torba aldı? aldı? Sayı olarak herkes birer tahmin yazsın. Kaç ton geldi? Kaç adet balya var içinde?
Şeker.
Çok güzel samandır, çok güzel. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Mercimek samanıdır. Çok güzel bir mercimek samanıdır. Evet arkadaşlar, mercimek samanı normalde ağırdır. Yani daha güzeldir, daha vitaminlidir. Bakın görüyor musunuz şu an? Evet arkadaşlar, hepsi emektir. Bak şimdi. Leke baba meleke.
Leke bile bile ki koy beni sana.
Az kaldı.
Evet arkadaşlar, yorumlar bekliyorum sizden. İşte bu tür şeyler, yani hayvancılığın zor yanında böyledir ama güzel yanları da çok var. İşte samanın bitince saman almak zorundasın. Arpan bitince arpa almak zorundasın. Böyle işte yani. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Evet, biri balya düştü. Şu an toplam altı kişiler saman bugün doldurdular, gelip ambara boşaltıyorlar. İşte başka bir yerden aldık. Tabii e, bir kamyon aldık. Böyle işte. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Az kalmıştır zaten. Biraz da soğuktur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.